E, merhabalar, bahsettiğim videonun aslında ikinci konusuna gelmek istiyorum. Belki de en önemlisi. Yüksek lisans sürecime nasıl karar verdim? Daha doğrusu yüksek lisansa nasıl karar verdim? Yüksek lisans sürecinde neler yaşadım, öncesi, sonrası vesaire genel bir değerlendirme. Belki de bir beş yıllık değerlendirmesi gibi bir şey olacak. Çünkü yüksek lisansa önceden zaten karar vermiştim. Biraz böyle ani bir giriş yaptım. Şu an farkındayım ama eğer dışarıdan da sesler geliyorsa da onlar için de kusura bakmayın. Çok fazla sürenizi, vaktinizi almadan olabildiğince kısa bir şekilde böyle anlatmaya çalışacağım. Ben lisans eğitimine çok farklı bir bölümden başladım. Öncelikle öyle belirteyim. Kendi lisedeki alanım dışından bir yerden e, lisans eğitimine başladım. E, ve bunun zorluklarını yaşadım mı? Yaşadım. İlk yıl özellikle e, alan dışı olduğum için tabii ki herkes alanı bilmiyor vesaire, bu doğal ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Ben e, örnek veriyorum, şu anda alanımı söylemeyeyim ama diyelim ki sözel bölümündeysem lisedeyken öyle bir şey yapıyorum ki e, mezuna kaldığım yıl diyelim ki sayısal alanından bir yere tercih yapıp lisansa öyle gidiyorum gibi düşünüyorum. Öyle bir durum oldu bende ve ilk yıl geldiğimde e, lisans eğitimine başladığımda alışma sürecim oldu. Hem şehre alışma, bölüm bölüme Fransızım, alanı Fransızım. <laughs> E, her şey Fransızım. Biraz onun zorluğunu tabii ki yaşadım. Ama şunu fark ettim birinci yıl bittiğinde. Kendime e, pek çok alanda pek çok şey kattım. İkinci sınıfa geldiğimde üst sınıflardan birisinin özellikle bizim bölümden e, bir defterindeki yazıyla benim her şey başladı. Yüksek lisans yazıyordu. Bu yüksek lisans nedir vesaire benim bir merakımla başladı. E, daha sonrasında bir pandemi süreci geçirdim. Ve benim not ortalamam iyiydi lisansta. Üçüncü sınıfta da dediğim gibi işte, işte sağlık sorunlarım oldu, korona oldum. Ee, ama ortalamamı tabii yükselttim. Ee, yüksekti. Dördüncü sınıfta ise koronadan çıkış, <laughs> lisans eğitimine devam tabii ki de. Ve bu süreçte lisans eğitimi aldığım sırada e, bir hocamın yönlendirmesiyle yüksek lisans düşüncesinin tohumları gene bana ekildi. <laughs> E, o hocamın önerisiyle işte not ortalamamın, dil eğitimlerimin, diğer eğitimlerimin e, söylemekle işte onun yönlendirmesiyle ya neden yüksek lisans düşünmüyorsun, neden akademi düşünmüyorsun sözüyle başladım <laughs> bu alana yönelmeye. Bunun için de işte ALES gibi sınavlara vesaire girdim. Ama o dönemde özel hayatımda da bazı şeyler yaşadığım için belki bunu ilerleyen dönemlerde anlatırım. Ee, Şu anda anlatmayacağım. Bazı sorunlar neticesiyle ALES'te bir kaydırma sorunu yaşadım. Ve puan elde edemedim o yıl. Dolayısıyla tamam mezun oldum lisanstan ama ben yüksek lisansa devam etmek istiyordum hemen. O olmadı. Bu yüzden de işte bir işte girip çalıştım. Daha sonrasında başka bir işte daha çalıştım. Ve tabii ki e, yüksek lisans başvurularıma ALES'e, Y D S, YÖKDİL'e girmeye devam ettim. YÖKDİL'e değil ama Y D S'ye o dönem giriyordum daha fazla. Ee, daha sonrasında da hiç ummadığım bir anda diyeyim artık umutlarımın kesildiği o, hatta bir mülakata gittim ve mülakatta da bir elenme süreci yaşadım. Belki onunla da sizinle paylaşırım. Ama şu anda paylaşmayacağım. Bir eleme süreci yaşadım ve o benim moralimi çok bozmuştu. Hatta bazen yani o yüksek lisans seminerde bile onun sıkıntısını yaşamıştım. O bende bir travma yaratmıştı. <laughs> Öyle söyleyeyim. Daha sonrasında yüksek lisansa kabul aldım. Ve şu anda yaşadığım şehrin dışında bir şehre yine gittim. Hiç bilmediğim bir şehre gittim. E, kadro, akademik kadroyla tabii birebir ta- tanışmadım ama araştırmıştım daha öncesinde ne tür araştırmalar yap- yaptığını. Herkesin teker teker bir şekilde tabii her şeyi okuyamıyorsunuz ama üç aşağı beş yukarı görüyorsunuz. Bu şekilde gittim. Yüksek lisans eğitimine başladım. Ve danışman hoca, yani öncesinde de araştırdığım zaman danışman hocanın önemini hep biliyordum. Ee, bu yüzden hani şuna da belki yanıt vermiş olurum. Üniversitemin danışman hocama e, bunu tabii ki dan- o hocayla konuşunca daha çok o enerjiyi yakalamak da önemli ama ya danışman hoca da çok önemli. O üniversitenin akademik kadrosu da tabii çok önemli. Sizin hangi tez konusunda çalışacağınız da çok önemli. Ben lisans son sınıftayken karar vermiştim. Düşünün. Hangi alanda çalışırım, tez konuma vesaire. Karar vermiştim. Ee, tabii böyle tez konusunu belirlememiştim ama ya şu alana gidebilirim gibi. Ben sosyal bilimler alanında olduğum için hani bir onun kararını vermiştim. Yüksek lisansı başladığımda danışman hocamla ilk tanıştığımda da görüşlerimi paylaştım ve belirli bir <laughs> sinerji yakalandı, enerji yakalandı ve o e, hocayla da devam ettim. Ee, yüksek lisans sürecimde özellikle şuna dikkat ettim. Derslere düzenli şekilde katıldım. Zaten hocalar bunu sizden bekliyorlar. Ve lisanstan farklı olarak yüksek lisansta dersleri siz anlatıyorsunuz. Siz hakim oluyorsunuz. Sunumlar bekleniyor sizden. Mesela bir hocamız vardı. Ee, şöyle kapkalın bir kitap verdi ve her derste e, o kitabın belirli bölümlerinden on beşer sayfalık özet çıkartılmış bir şekilde gelinmesini istiyordu benden. Derse çünkü gelen kişi sayısı çok azdı. O bu tip bazı üniversite ve bölümlerde sorunlar yaşanabiliyor.
Ee, ve ben her derse bu şekilde hazırlıklı gidiyordum. Ben anlatıyordum çoğunlukta. Hocanın tabii ki ekledikleri oluyordu. Ama sizden bekleniliyor çoğunlukta. Bunu belirteyim. Buna hazırlıklı olmanız gerekiyor. Sunumları, konuşmaları siz yapacaksınız. Ee, daha sonrasında şunu da belirteyim. Ders sürecini tabii olabildiğince dolu dolu geçirmeye çalıştım. Kongre deneyimim oldu o süreçte. Hatta deneyimlerim diyeyim oldu. Katıldım. Çeşitli kongrelere de katıldım. O kongreler bana çok şey kattı. Orada kendi alanımla ilgili pek çok hocalarla tanıştım. Onlardan fikir alışverişi yaptım. Doktora öğrencilerinden gerek gerek yüksek lisans. Onlardan da çok şeyler öğrendim. Kendime o alanda da pek çok şey kattım mı düşünüyorum. Daha sonrasında seminer sürecim oldu. Seminer sürecimi pek iyi yönetemediğimi düşünüyorum. Çünkü biraz ani de oldu. Tamam, hani çalışacağım alan belliydi. Tez e, konuma birebir olmasa da o zaman belirlememiştim ama hani alana yakın bir şekilde yapmak istemiştim ama e, o süreci pek yönetememiştim. Evet, sonrasında tabii toparladım ki tez sürecine geçebildim. Ee, ama onda da olabildiğince panik olmamaya çalıştım. Öyle söyleyeyim. Bu, yani yüksek lisansta her şeyin kilidi şu aslında. Çalışacaksınız, panik olmayacaksınız. Danışman hocanızla iletişiminiz çok önemli. Yani o danışman hocanızın gerek size olan tavrı, sizin ona olan tavrınız vesaire, bunlar çok önemli. Danışman hoca akademik hayatınızın temelini oluşturuyor. Onu da belirteyim. E, seminer sunumu vesaire yaptıktan sonra, bu arada e, videomun ilk kısmı olan o e, sunum kısımlarını vesaire dinlerseniz size çok şey katacağını düşünüyorum. Naçizane. Dinlerseniz sevinirim. E, sunumlarımı vesaire yaptım. Tez seminer sunumunu vesaire. E, direkt tez sürecine geçtim. Tez süreci benim için çok zorlu oldu tabii ki. Öncesinde ne kadar okuma yapmış olsam da çok zorlu oldu. Ee, çok okuma yaptım. Literatür taraması bu işin temel noktası. Tez, tez konu, e, tezde diyeyim. Tez yazımında özellikle. Literatür taraması, okuma, notlar, bunlar çok önemli. Temel noktalar oluşturuyor. Ve danışman hocanızla iletişim. Her yazdığınız zaman, her bölüm vesaire, o bölümle ilgili görüşler almanız, revizeler vesaire, bunlar işin püf noktası, en önemli noktası. Çünkü sonrasında e, bunun nasıl diyeyim, ceremesini çeken pek çok kişiyle karşılaştım. İşte daha sonrasında tez savunmasında sıkıntı yaşayanlar ya da işte bir aylık, üç aylık düzeltmeleri çok zor bir şekilde atlatanlar vesaire. Ya da tezini başarısız bir şekilde ne yazık ki e, geçenler vesaire olduğu için e, bu çok önemli. Danışman hocanızın size vermiş olduğu yönlendirmeyi sizin iyi bir şekilde yapmanız da çok önemli. E, bu iş, bu yüzden dediğim gibi e, yüksek lisans tez sürecinde literatür taraması, devamlı bir literatür taraması şeklinde ilerliyorsunuz. E, literatür taramasını içerisinde kaybolmamanız için çeşitli klasörler de oluşturmanız lazım. Tabii konu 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 ayırmanız lazım. Bunlar tabii her alandan her alanda değişebilir ama ben öyle yapıyordum. E, tez yazımında cümlelerin işte tutarlılığı, akışı vesaire bunlar çok önemli. Bunun için de çok okuma yapmanız gerekiyor. Ee, sabahladım, ya bütün geceler sabahladım diyebilirim. Bir yıl boyunca sadece sabahladım diyebilirim. Ee, her gün yazmaya özen gösterdim. Her gün en az iki saat. Bakın bu çok kilit bir nokta. Her gün en az iki saat tezinizle oturun, okuyun. Baştan sona okuyun gerekirse. Yazın ama yazın yani. Olabildiğince yazın. Düzenli bir şekilde yazın. Bu çok önemli. Her gün yazın. Tek diyebileceğim şey bu. Bazı günler motivasyonunuz tabii ki düşecek. Hiçbir şey yazmıyor olabilirsiniz. Ama o günlerde bile literatür taraması yapın gerekirse. Çok oldu benim öyle günlerim. Sadece literatür taraması yaptığım da oldu. Ee, bu da çok önemli. Bunun da çok etkisi olacak, katkısı olacaktır. Bunlara dikkat etmek çok önemli. Tez sürecinde de. Ve sonuç itibariyle yüksek lisans sürecimi tamamladım. Bu açıdan çok mutluyum. Çünkü çok yorucu bir süreç. Ee, işte gerek ders dönemi, gerek tez dönemi çok yorucu. E, ders döneminde de zaten hiçbir şey bilmiyormuş gibi hissediyorsunuz ki öyle zaten. Büyük bir çoğunuz da bunu fark edeceksiniz derslere girdiğinizde. Sanki hiçbir şey bilmiyormuş gibi hissediyorsunuz. Olabildiğince araştırma yaparak geçiriliyor. Bu süreçte en büyük tavsiyem ders sürecinde özellikle kilit nokta şu bence. Tabii bunu danışman hocanızdan da e, sorabilirsiniz. Ondan da destek alabilirsiniz. Kongrelere katılmak, ders sunumları, belki kongrelere katılmıyorsunuz, tamam. E, ama ders hocalarınız size vermiş olduğu E, ödevlere, test, sun, e, test sunumu diyordum, sunumlara vesaire bunları çok iyi bir şekilde değerlendirip e, onların direktiflerine de gerekirse uyarak ilerlemek çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, seminer önemli tabii ki. E, seminerde gene, genellikle, e, genellikle şunu tercih ediyorlar. Tez konusuyla bağlantılı şekilde seçmeyi tercih ediyorlar ama ben tez konuma e, tam anlamıyla seminerden sonra karar verdiğim için seminerdeki konumla tez konum arasında tabii fark var. E, bunları da değerlendirebilirsiniz, göz önünde alabilirsiniz. E, bu şekilde aslında özetleyebilirim yüksek lisans sürecimi. Şimdi ne yapacağım konusunda ise çok işte Instagram'dan soru almıştım. Ee, sadece şu anda planladığım şekilde ilerlemek istiyorum. Umarım ilerlerim ve güzel sonuçlar elde ederim. Ee, e, güzel bir gelişme de olursa tabii ki zaten buradan da bağlantılı bir şekilde paylaşımlarıma devam ederim. Umarım herkes istediği, hedeflediği, e, hedefi her neyse onun gerçek olduğu e, bir yüksek lisans süreci geçirir. E, lisans sürecimi de olabildiğince kısa bir mini bir özet şeklinde geçtim. Ama lisans sürecinizi de kesinlikle ve kesinlikle boş geçirmeyin. Ben pandemi sürecinde olmama rağmen çeşitli eğitimler almıştım. Online eğitimler bunun için çok büyük bir nimetti benim için, öyle söyleyeyim. Çok yararlandım. Hala yararlanıyorum. Ee, çok güzel eğitimler var. Ee, zaten bununla ilgili araştırmalar yaparsanız karşınıza mutlaka çıkar. Pek çok sertifika veren kurum kuruluş var. İşte E-Devlet'le olması, E-Devlet onaylı olması önemli mi, önemsiz mi? Bunları tabii ki siz karar verin ama e, yani eğitim, eğitim, eğitim. Eğitim almak çok önemli. Lisans eğitiminizi dolu dolu geçirin her anlamda. Sosyal açıdan olabilir, e, akademik açıdan olabilir. Dolu dolu geçirmeyi tercih edin. E, dil eğitimi noktasında da kurslara mutlaka gidin, eğitim alın. Gerek online gerek yüz yüze eğitim alma ihtimaliniz varsa onu da değerlendirin. E, çünkü lisans eğitimi de ben kendim yani yapmış olduğum her şey için e, daha sonrasında yüksek lisansta çok faydasını gördüm. E, ve şunu da fark ettim yüksek lisans eğitiminde. Lisans eğitiminde yapılmamış olanların ceremesini çekenleri de çok gördüğüm için bunu söylüyorum, özellikle belirtiyorum. Bu şekilde genel tavsiyeler içeren bir video paylaşmak istedim. Olabildiğince kısa tutmaya çalışıyorum. Eğer hızlı konuşuyorsam da kusura bakmayın. Artık her şey için kusura bakmayın. Dışarıdan da sesler gelebilir vesaire.
Ee, soru, görüş önerileriniz her şey için e, yorumları bekliyorum. Etkileşim bırakmayı unutmayın. Kanala abone olmayı, destek olmayı unutmayın. E, shortslar paylaşıyorum genelde. Onları da takip edersiniz. Sevinirim. Paylaşır, destek atarsınız. Artık size bırakıyorum o kısımları. E, yaparsanız çok seviniyor, sevinirim. Diğer sosyal medya platformlarından da beni takip etmeyi unutmayın diyorum. Şimdiden lisans eğitimine, yüksek lisans, doktora, akademik hayata adım atacak herkes için başarılar diliyorum. E, naçizane paylaştığım tavsiyelere de uyarsınız sıkıntı yaşamazsınız diye düşünüyorum. E, şimdiden herkese başarılar diliyorum.